Oh, birader kardeşim acilen kapıyı açman lazım. Kardeşim. Allah Allah ya, bunlar niye kapıyı açmıyor? Birader kardeşim kapıyı açın. Kız polis kapıyı açın. Allah Allah, evde kimse yok mu ya? Ne oluyor kardeşim? Buradan bir tane toprak alayım. Koyalım bakalım şöyle şuraya bakayım içeri. Ah, içeride kimse yok. Nerede bunlar ya acaba? Neler oluyor? Benim bu kapıyı kırmam gerekiyor. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oh, oh. Kapıyı kırdım. Arda kardeşim, kız polis Arda kardeşim, birader. Ah, Arda da burada yok. Nerede bunlar ya? Nerede, kafayı yiyeceğim vallahi. Aha bir dakika. Telefonlar ararsam açabilirler. Hadi bakalım arayalım şöyle Arda'yı. Ah, tamamdır, çalıyor. Hadi kardeşim hadi aç şu telefonu, aç şunu. Neler oluyor anlamadım vallahi. Telefonlarımı açmıyorlar. Uf, neyse sakin kalmam lazım. Sakin kal Gürol. Bir şey yok. Her şey geçecek. Telefonu buraya bırakıyorum. Ve şimdi üstümü güzelce çıkaracağım. Büyük ihtimalle onların başına hiçbir şey gelmemiştir. Kesin var ya yemek yemeye gittiler. Ya da alışverişe falan gittiler. Ya da ev eşyası almaya gittiler. Ya da kız polis arkadaşıyla buluştu. Arda da evde tek kaldığı için sevgilisinin yanına gitti. Bence böyle olmuştur ya. Başlarına ne gelecek ki? Nasıl olsa zaten bütün gün evdeler, öyle değil mi? <laughs> Bence başlarına bir şey gelmemiştir. Neyse benim güzel bir şekilde dinlenmeye ihtiyacım var. Çünkü deli gibi yoruldum ya. Hadi bakalım azıcık uyuyayım en iyisi.
İntikamımı alacağım. Hem de çok pis alacağım. Demek ki Gürol senin sevgilin var. Bir ailen var. Öyle mi? Ama artık olmayacak. <laughs> Şimdi buraya bir tane hapishane yapacağım. Ve sonra Gürol'un ailesini kaçıracağım. Kaçırdıktan sonra ailesini buradaki hapishaneye hapsedeceğim. Ve sonra Gürol benim olacak. <laughs> Sakın yorumlarda kaçıracağımı yazmayın. Neyse bakalım biz hapishane yapmaya başlayalım. Şöyle şu T N T'yi patlatalım bakalım burada. <laughs> Evet, burası patladı. Şimdi buraya güzelce bir hapishane yapalım bakalım. Buradan asla kaçamasınlar. Sonsuza dek burada kalacaklar. <laughs> Hadi bakalım şöyle hapishanemizi yapalım. Benim buraya şöyle kapatmam lazım. Kapatalım bakalım şurayı. Dünyanın en güvenli hapishanesi olacak. <laughs> Şuraları da şöyle kıralım. Şimdi buraya demir parmaklıkları koyacağız. Şöyle. Tamamdır, şuraya koyalım. Şöyle de şöyle koyalım. Burası böyle kalacak. Buraya onları getireceğim. Bence hapishane mükemmel oldu. Burada asla onları kimse bulamaz. Ve asla da kurtulamayacaklar. <laughs> Şimdi Gürol'un ailesini gidip bulup bu hapishaneye getirmem lazım. <laughs> Evet, şehir burası. Hadi bakalım şöyle çatıya inelim. <laughs> Ya Arda sana bir şey diyeceğim. Gürol nerede acaba?
Bilmiyorum ki kız polis en son dışarıya çıktı arkadaşlarıyla gelmedi.
Evet ya, saat kaç oldu hala gelmedi.
Neyse ya gelir birazdan, merak etme. Aha bak kapı çaldı dedim sana gelir diye, ben de kapıyı açayım ben. Kardeşim.
Merhaba Arda.
Miray senin burada ne işin var?
Arda Gürol gelmedi mi hala? Sizi götürmeye geldim Arda. Benimle geleceksiniz.
Nereye geleceğiz? Biz seninle bir yere gelmiyoruz.
Demek ki güzellikten anlamıyorsunuz. O zaman zorla yaparım. Gürol size benim olacak demiştim. Ömür boyu bir daha bu hapishaneden çıkamayacaksınız. Ve Gürol'la ben evleneceğim. Çocuklarımız olacak. Çok güzel bir geleceğimiz olacak. Siz ise burada çürüyüp ölüp gideceksiniz. <laughs> İntikam alacağım demiştim. Neyse ben Gürol sevgilimin yanına gideyim. O bunun bana ihtiyacı var. <laughs> Bakalım acaba benim yeni sevgilim evine gelmiş mi? İnelim bakalım şöyle. Hey, bu kapı neden kırık? Yoksa içeride başka birileri mi var? Gürol'un başına kötü bir şey mi geldi yoksa? Hey Gürol, canım benim, ben geldim. Üst kata bakayım bir de, belki oradadır. Gürol aşkım. Gürol. Ay kıyamam, burada uyuyakalmış. Ne kadar da masum bir şekilde uyuyor. Gürol hadi uyan. Uyanma vakti.
Allah! Miray!
Merhaba.
Miray senin burada ne işin var? Sen buraya nasıl geldin?
Ee, şey kapı yoktu, ben de içeri girdim.
Kapı yok muydu? Ha doğru, kapıyı ben kırdım da.
Ay ben de başına bir şey geldi zannettim, korktum ya.
Pe pe peki Arda kız polis? Arda'nın kız polis yok mu evde hala?
Yo, ben kimseyi görmedim.
Allah Allah ya, bunların başına bir şey mi geldi yoksa? Miray biliyor musun, ben eve geldiğimden beri evde yoklar. Baksana eve gelmemin üstünden üç dört saat geçmiş. Hala eve gelmediler. Başına bir şey mi geldi acaba? Onlara gidip baksak mı?
Vallahi ben bilmiyorum ama mutfakta bir tane yazılı not buldum.
Mutfakta yazılı not mu buldun? Ne alaka ya? Eee hani nerede not? Aha buldum. Buraya düşmüş. Bakalım içine ne yazıyor? Merhaba Gürol. Biz kız polisi ve Arda. Maalesef biz bu evden gitmek istiyoruz. Biz başka bir hayat kuracağız. Seni terk etmek zorunda kaldık. Kusura bakma. Kendine iyi bak. Bu ne şimdi ya böyle? Ne bu? Miray? Miray notta ne yazıyor biliyor musun?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Beni terk etmişler.
Nasıl yani ya, sen ciddi misin?
Evet bak notta ne yazıyor? Biz kız polis ve Arda maalesef biz bu evden gitmek istiyoruz. Biz başka bir hayat kuracağız. Seni terk etmek zorunda kaldık yazmışlar.
Oha, böyle bir şey yapılır mı? Ayıp ya.
Böyle şey nasıl olabilir ki? <laughs> <laughs> Ben Arda'ya güvenmiştim. Ona kardeşim demiştim. Kız polise sevgilim demiştim. Ama o beni aldattı. Arda ile birlikte başka bir ülkeye kaçtılar. Ve beni burada tek başıma yapayalnız bıraktılar. Başıma ne gelir ne derdi hiç düşünmediler. Onları sevmiştim. Onlara güvenmiştim. Onlara ailem demiştim. Baksana beni burada yapayalnız bıraktılar. Bunlara var ya, bulunca günlerini göstereceğim.
Ya saçmalama Gürol, sen tek değilsin ki, yanında ben varım.
Evet Miray, doğru söylüyorsun. Tek yanımda olan kişi sensin. Sana çok ön yargıyla baktım. Seni hep dışladım ama özür dilerim. Yaptığım her şey için özür dilerim. Sen öyle bir insan değilmişsin. Sen kötü bir insan değilmişsin.
Önemli değil, ne olacak ya? Herkes sinirlenir, ne olacak? <laughs>
<laughs> Ah, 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 burası neresi? Yardım edin, yardım edin. Neredeyim ben? Ah, kız polis, kız polis uyan. Kız polis iyi misin? Bakalım nabzın atıyor mu? Evet hala nefes alıyorsun. Kız polis uyan, kız polis uyanman gerekiyor. Lanet olsun uyanmıyor ya. Vampir Miray bizi kaçırdı. Buradan çıkmamız lazım. Yardım edin, yardım edin. Kimse bizi duymuyor mu? Hey, bizi duyan yok mu? Büyük ihtimalle burada yaşam yok. Allah bilir bizi nereye getirdi. Vampir Miray buradan bir çıkayım var ya. Sana gününü göstereceğim lan. Sana gününü göstereceğim kızım. Seni mahvedeceğim. Saçlarını başını yolacağım.
Aa, Arda!
Ah kız polis yaşıyorsun.
Ay ne oldu bize böyle? Başım çok ağrıyor. Başıma birisi vurdu galiba.
Merak etme kız polis, ben senin yanındayım. Vampir Miray bizi kaçırdı. Bir kere dağın içine hapsetti büyük ihtimalle. Çünkü sesimi kimse duymuyor. Yardım edin, yardım edin.
Boşuna uğraşma Arda. Bizi burada kimse duyamaz. Allah bilir nereye getirdi bizi şeytan kadın.
Evet telefonum. Ah, telefonum da yok üstünde. Senin telefonun üstünde mi?
Maalesef benim üstümde de yok telefonum.
Lanet olsun burada ölüp gideceğiz. <laughs>
Neyse ya Gürol, üzülmeye gerek yok. Hadi gidip biraz yemek yiyelim mi? Karnın aç mı? Çünkü benim karnım deli gibi aç.
Evet ya, benim de karnım aç. Ama bak, bana bir söz vermeni istiyorum senden.
Neymiş o?
Bak, insanların kanını emmek, saldırmak, onları yalamak yok, tamam mı?
Ee, şey birazcık olsa.
Birazcık da yok. Gideceğiz beraber seninle birlikte hamburger yiyeceğiz. Hatta patates kızartması da var yanında. Of, buz gibi kola. Hmm, canım çekti.
İyi tamam, senin dediğin gibi olsun.
Ve bir de şu alttaki kapıyı da halletmemiz lazım. Kapısız evde durulmaz.
<laughs> Kapıyı kıran sensin. Orasını sen düşün.
Allah Allah, bana yardım etmeyeceksin mi?
Olur, ederim.
Bir de şey ya, şimdi otobüse para vermeyelim boşuna. Beni kucağına alıp uçup gitsek olur mu?
O zaman bana para vereceksin.
Allah Allah, öyle mi? Sana mı para vereceğim?
Ee, bedavaya götüremem canım benim.
<laughs> Şuna bak sen ya. De gelmiş benden para istiyor. Neyse canım alem, bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün ailem beni terk etti. Ailem dediğim insanlar ya. Arkadaşım kardeşim dediğim insanlar beni terk etti. O yüzden siz de kimse güvenmeyin arkadaşlar. Her arkadaşınıza güvenmeyin. Yoksa sonunuz benim gibi olur. Baksanıza beni terk ettiler. Ama şu an yanımda Miray var. Öyle değil mi Miray?
Her zaman ben senin yanında olacağım.
Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman Çalışkan siz tıklayın hadi. Tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi dostum ne bekliyorsun ya, tıklasana. Tıkla tıkla. Görüşürüz, bay bay.